Selam arkadaşlar. Bugün dere kenarına indim. Bayağı bir gaya gezdim ama yani şey yok. Bir işaret ebare. Şurada bir iki tane gördüm. Dedim ki açayım. Arkadaşlar doğada temiz, tertemiz hava. Ay, tam mantar zamanı. Mantarlar da çıkmış. Burası bu geçen kaplumbağa bulduğum bölgeye yakın bir yer. Onun için biraz da gezmek istedim. Pazar gününü değerlendirmek istedim. Önemli olan sağlık diyoruz. Tam derenin döndüğü yer. Tabii derede iz kalmadı. Rahatça geziyoruz. Beni takip eden arkadaşlara teşekkür ederim şimdiden. Emeğe saygı duyup takip ettikleri için. Sizlerle beraber ben de çok şey öğreniyorum buralarda. Gezerek, dolanarak.
Sunağın güzelliğini görüyor musunuz? Alın size sunak. Oo, bu kaya güzel bir kaya. Bakın. Sunağıyla birlikte. Ya bana pointer aldıracaklar bunlar ya. Bakın. Sunakları görüyor musunuz? Neyse, güzel bir sunak ve iki sunak birleşmiş. Ay ay. Çoğu yerini şey kapatmışlar zaten. Ağaçlar. De güzel ama. Şurada bir sunak. Şurada sunaklar. Oy ay. Yalnız mis gibi hava. Bunu söyleyebilirim size. Deneyin, gelin. Görün. Kayanın altı boş. Şurada bir kaya tutuyor. Şu alt tarafta bir şey var ama. Ay. Orada da bir sunak gibi bir şey var bakın. İçeride altta. Şimdi oraya doğru yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Sunak gibi orada bir şey daha var. De bu tuzaklı bir kaya ya. Sıkıntı. Küçücük taşı görüyor musunuz altta? Küçücük bir taş tutuyor. Tabii kolay bir yere yapmazlar. Alttaki sunağı gördünüz. Altta da sunak var. Kayanın üstünde zaten 3 tane sunak var. Altta 2 sunak var. Biz gezimize devam edelim.
Aslında yazın burada bir piknik tarzında bir şey yapabiliriz. Tertemiz doğa. Her şey doğa. Evet, ben buraları yalnız gezmiyorum. Yanımda oğlum da var zaten. Ne olur ne olmaz yanımıza oğlanı da getiriyoruz. Çünkü gezdiğimiz yerler siz kendiniz de görüyorsunuz zaten bakın. Sırf orman içi. Sakin, sessiz, bir Allah'ın kulu yok. Burada fındıklar da varmış. Fındık zamanı geçti herhalde. Yalnız o kayanın oraya bak, burada bir tane daha var. O kayanın oraya bir daha gelirim. Biz buradan mı geçtik? Hani nerede şu dere yatağındaki kasacıklar? Arıyoruz arıyoruz göremiyoruz. Kasacıklar nerede kasacıklar? <coughs> Şurası kasaya benziyor. Bak. Görüyor musunuz? Kendi kendime diyorum zaten.
Bir gün bulurum ya. İnanıyorum ben buna. Bir gün kör Salih bizi de görürsün. De şu yukarıda kayalar var. Bak. Görüyor musunuz? Şurada güzel kayalar var. Buraya gelmemiştim hiç. Obruk. Yanında sunak. Sunak mı bakalım bakalım. Değilmiş. Ama obruk güzel. Altın parçacıkların toplandığı yer anlamına gelir obruk. Ay. Bak. Su olsa burada şelale olacak. Bir obruk da burada var. Ama dere yatağından çıkmak istiyorum. Ay. Şurada güzel bir kayalıklar gördüm de. Sizin için de güzel bir video oluyordur inşallah. Neyse şu tepeye kadar çıkıp tepeye bakayım. Buraya kadar gelmişken. Ay.
Zaten işaretler oldu mu sizden paylaşıyorum. Çevremdeki insanlar, görenler yorum atıyorlar, yorum söylüyorlar. Şuraya buraya bakalım. <clears throat> Ama internette hiçbir şey gelmiyor yorumlarda. Onu anlamıyorum. Biz zamanında gördüğümüz şeylere yorumunu atardık, söylerdik. Şuraya bak, dakikaya bak. Sonuçta biz de insanız. Değil mi? Ama burası da tam dikmiş ha. Öbür taraftan gel. Tam bir dere. Düşmek üzere. Bak. Kaya yerinden çıkmış. Siz de görüyor musunuz şunu? Surat var gibi ama. Buraya birileri gelmiş. Yoksa bu kayayı onlar mı ittirdiler? Pek küçük bir kaya da değil. Bak.
Buraların eski Roma yerleşkesi olduğu söylenir. Şu tepeler Roma yerleşkesi olduğu söylenir. Tek tekçi kardeşlerimiz buralardan tek tek Roma parası çıktığını söyler. Geçen bulduğum kaplumbağa kafasının tam şurada bir sunak vardı. Neyse, bir ibare çıktığı zaman tekrardan açarım. Neyse arkadaşlar. Görünüşte bir işaret aşağıda 2, 3, 3 sunak, 4 sunak. Başka da şöyle kayıtlı bir şey yok gözle gözüken. Herkese rastgele iyi seyirler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.